Hadi yakala.
Hala yok.
E neyi? Al kız, hadi atla.
Tamam tamam.
Al al. Al kız. Hadi yakala.
Hala yok.
E neyi? Al kız, hadi atla.
Tamam tamam.
Al al. Al kız.
Bak canlı olduğu belli oluyor değil mi? <laughs>
Bayağı canlıymış.
Evet. Ben de canlandım.
Şu neymiş ya? Denizde bir şey var o. Ha?
Bilmem.
Takoz olmasın?
Yok yok. O neymiş o bir şey bir şey.
Ben de canlandım. Kalpten gidiyordum.
Poşet.
Poşet.
Ha şimdi şuraya atacağız. Şimdi poşete atalım, polis yakalayalım. İyi mi?
Değil mi?
Ölüyordum.
Haydi bakalım. Balık çok güzel.
Öbürü... Ya Allah'ım! Ya batar batar. Ya Can yapma.
<laughs> Batar batar.
Evet. Gidelim şu oltalarımızı alalım.
Evet.
O geldi geldi.
Aa hemen geldi.
Hemen hemen anın anında
Balık burada. Balık burada.
Balık gerçekten burada.
Hemen olta, olta bağlayacağız ayağa.
atar atmaz geliyor ya. Öteki bombalar nerede?
Aa, açıldı mı? Aa orada da harekette mi o?
Oo, bayağı uzakta.
Yok.
O gitti, onları alacağız da.
Bir tanesi şurada, onları alalım.
Bunları bağlamamız lazım.
Şu biraz sonra buna de takılır.
Evet, burada bekleyelim mi biraz?
Biraz bakacaksınız. Ben de olta bağlayayım. Sonra şunları bağlayayım.
Ekmek vereyim değil mi?
Evet.
Şunlar bitmiş midir? Takozlar.
Onda ekmek var da çok açıkta.
Biri dolu.
Gitti balık yok.
Çok açıkta, balık kıyıda.
Şimdi ben bir...
İddiaya girdik de karada gidiyor mu?
Abo!
Yanaş yanaş Kemal yanaş.
Haydi be. Gitti gitti gitti. <laughs> Kaybettik.
<laughs> Vallahi ya.
Şimdi ben dedim ki bu e, tekerlekleri olmayan araba görünümünde tekne dedim.
Botmuş.
Ben çünkü fuarları görüyorum. Center Sailing YouTube kanalının sahibiyim. Ondan sonra bir dondurma bir bira kazandım diyeceğim ama kaybeden dedi bir bira ısmarlayacak. <laughs>
Karadan indiğinizi gördüm gibi de.
Biz, biz araba dedik.
Evet, karadan indi.
Bak karadan indiler.
Bir de dedi ki aradan indi falan, halüsinasyon.
Değil.
Gitti gitti gitti.
Daha on gün önce geldi. on gün. Evet.
Çok güzelmiş, çok teşekkür ederim.
Kiralamayı düşünürseniz Evet.
Nasıl?
Uygun rakamlar.
Nasıl?
Kiralamayı falan düşünürseniz uygun rakam.
Tamam.
Evet, neydi? Ee,
Center Sailing. Ee, YouTube'da Yelken kanalı.
Instagram'ınız var mı? Yağmur Bey'in
Instagram'da var.
Hadi be. Gitti bizim.
Ya şimdi ben e,
Vallahi
Senin gitti de.
tekne tekne fuarlarını falan sürekli geziyorum.
dondurma gitti.
Yani bütün teknelerle alakalıyım o yüzden.
Sen tabii bir on konuda bir ay biz
Hatta bugün Balıktaysan Mutlusun
Karadan.
orada yanıldık.
kanalı için e, şey balık e, videoları çekti Center Sailing.
Orada yanıldık değil mi?
Cem.
Evet.
Hadi be.
Ya geçmiş olsun. Şimdi akşam dondurma mı yalıyorum?
<laughs> Evet.
<laughs> Sen de bir bira içiyorsun.
Ben her halde ben iddiaya girmem dedim.
<laughs>
Ben bir içerim dedim.
Güle güle kullanın.
Çok güzel hocam ya.
İyi eğlenceler.
YouTube'da yayınlayabilirim değil mi?
Onun güzel tadına geldik.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
<laughs>
Ee, yani e, abonelerim için e, saatlik ücret ne kadar? Ya pardon, dakikalık ya da
Ne yok?
on beş dakikalık veriyoruz zaten.
on beş dakikası yüz elli euro.
yüz elli euro.
on beş dakikası yüz elli euro.
Ama Lamborghini'ye biniyorlar.
Lamborghini, evet.
Evet yani.
E, izlediniz mi nasıl keyifliydi?
Çok güzel.
Ya biz
Ya müthiş ya
Süper.
ucundan gördük de o yüzden.
bayıldık.
İsterseniz bir gazlarsanız çekeriz arkadan.
Yaklaşmak istemedik size ya.
Sonra.
Yarın zaten Fatih Güneş'in.
Tamam, tamam. Görüşmek üzere, kolay gelsin, hayırlı olsun.
İyi akşamlar.
Vallahi şey.
Neyse akşam akşam bir dondurma kazandık.
<laughs> Ben de bira kazanıyorum.
<laughs> Sen de bir bira kazandın. Ama bak her türlü kârda kaybedenden bir bira.
Biralar gitti. Hayır.
Tamam. <laughs> Size de bir bira.
Hay Allah.
Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun.
İşte kaybeden bir vatandaş görüyorsunuz.
Kaybedenler Kulübü.
Ya,
Kaybedenler Kulübü.
<laughs>
lastik ters zaten bir şey.
Bu sefer iğne.
Evet, balık altta.
Evet.
Balık altta.
Bunu alayım mı ben?
Al.
Allah sorunsuz. Yavaş yavaş.
Kal. Oh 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 oh.
Harikasın bravo. Evet.
Beni dikey çekebilir misin? Yok daha döndüne galiba.
Tabii tabii tabii.
File olsa tek şey alır.
Evet ya.
Şimdi sen fileleri alırdın mis gibi.
Bu da bu da iri.
Evet.
Hadi dinlensinler.
İriye benziyor.
Gidelim.
İğne de.
Tekrar gitsinler.
İğnesinde maalesef ya.
Güzel koyalım. Ben alayım.
Oo büyük galiba be.
Güzel.
Oo kocaman. Yok be değil.
Fena değil.
Normal.
Aa be!
Oo maşallah maşallah.
<laughs> Güzel güzel güzel.
Güzel.
Şahane. Tam yenecek balık.
Şahane.
Oh, tam.
Hmm. Güzel güzel.
Muhteşem.
Canlı canlı maşallah.
Ya gel.
<laughs> Balık garanti demedik mi arkadaş?
Oh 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 oh.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Şaka mı yapıyoruz ha?
Vallahi gel.
Koy sepete.
Koçtepe'de.
<laughs>
Vay hocam ya. Vallahi sırf bizim için tekrardan cızır cızır havadan kaldırdı ve tekrardan koyuyor.
Cızır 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 cızır.
Maşallah maşallah. Bu tavalık diye tabir ettiğimiz küçük boy.
Aa. Evet, bu küçük boyları kim yiyordu? Cem yiyordu.
Evet.
Niçin?
<laughs>
Niçin?
Çünkü iddiaya girdik, dondurma kazandı ve yalamalık kazandı.
Evet, evet doğru doğru.
<laughs> Yani
Yalamalığı yedi,
Aynen.
dondurmayı kazanan küçüğü hak ediyor.
küçüğü yiyor.
Bu büyüğü kim yiyor peki?
Ben. Çünkü iddiayı kaybettim.
<laughs> Neden? Bizim bira ve dondurma sponsorumuz <laughs> Gülşah Kaptan.
İddiayı kaybettim.
Yağlandık.
<laughs> Oh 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 maşallah maşallah. İşte hocam konu bu yani. Değil mi?
Olay bu değil mi? Şu doğanın içinde şu.
Vallahi billahi.
Evet.
Bir de kendin yakala, kendin pişir.
Yani şu an kendin ye.
Ya. Yok sen ye.
Ayran eşliğinde.
Çok koştuk bunların peşinden biz.
Evet koştuk ama değdi değil mi?
Çok değdi, değdi.
Değdi. Çok güzelmiş.
Hele son final neydi hocam?
Aa.
Te, araba indi bilmem ne, tekerlekleri de dönüyordu.
Ya.
Zart dedi, zırt dedi.
Farı vardı.
Ya.
Farı vardı, stopu vardı.
Ve gittik balığı da aldık yani.
Tekerleği var. Bir de karadan indi o araç ya.
Kesin ya.
<laughs>
Bir de kördü tek tarafa.
Bu arabaya benzeyen e, bir tekne var ya.
Hı?
Gürsel Kaptan dedi ki bu dedi karadan indi bilmem ne.
Ya Yalıkavak'ta o kadar fakir insanlar mı var artık ya? Bir tane yani hem karada hem denize giden araba alamadınız mı ya?
Haydi.
<laughs> Ondan sonra dedi bu karadan indi.
Allah Allah, şuna bak.
Ben dedi bizzat dedi gördüm dedi. Dedim o dedim araba değil tekne.
Ama sadece ben değil.
Evet, ben de öyle dedim.
Biz ikimiz birlikte gördük.
Ben iddiaya girmedim sadece.
Karadan indi.
Ben bir uyanık davrandım.
<laughs>
Ben, ben Sivaslıyım ya, Karadeniz'e yakınım ya, uyanık davrandım.
<laughs> Kemal <laughs> uyanık davrandı, dedi ki kaybedenden ben bir bira içerim dedi.
Tamam.
Aynen. Kim kaybetse kaybeder. Her türlü kazanıyorum ben ya.
Evet. <laughs>
Ben boş borsa oynamam abi.
<laughs> Ondan
Bundan sonra
Kazanırım.
sonra ondan sonra
ben de öyleyim.
Tabii.
Kim iddiaya Ama direkt benimle iddiaya girdi ya.
lapin atladı. <laughs> Lapin balık olsa lapin olurdu.
Tabii seni, seni direkt yem olarak gördüm.
Evet.
<laughs>
Şimdi balık, bak dişli, bak dişli balık kimin yutacağını bilir, hangi balığı yutacağını bilir.
Kolay lokma.
Şimdi o beni yutamayacağını anladı.
Evet.
Tamam mı? Beni yem olarak görmedi. Seni ye, direkt yem olarak gördüğü için kuş hemen kapana düştün sen.
Beyni.
Ama bir de diyor ki yoldan diyor indi diyor ama bak.
Az dişli değil.
Araba <laughs> Peki.
Ama karadan indi gördük ya. Az dişli değilsin sen.
Aslında havadan inmişti o da. Ben ayva
Aa, bak o da olabilir helikopter.
Karadan indi. Fabrikadan geldiği zaman karadan indi doğru.
Ya biz üstelik yayık ayranı da içmedik ama ne oldu?
hmm.
Arpa suyu içince mi böyle oluyor?
Deniz çarptı. Tuzlu su.
Deniz çarptı. Bir de arpa suyu.
Arpa suyu çarptı.
Ben bir de karıştırdım ya.
Bayağı karıştırdın sen kolayla.
İsrail içe
<laughs> Çok.
Tabii canım.
içeceğiyle bayağı bir.
Sen o gün üç tane bira içtin ya ondan. Fazla geldi.
<laughs> Ayrıca çubuk kraker yedim.
<laughs>
İşte o dokundu.
Evet. Sen misin çubuk krakerli ekmek yiyen?
<laughs> Heh. Hatta ekmek arasına çubuk kraker koymuştun ya.
Evet.
O dokundu. <laughs>
Bol bol balık tuttuk, balık kraker.
Bombaların hep... Bir de bombalardan da nasiplendim ben.
<laughs> Ha bom bombanın tesirinde kaldı.
Balıkların yemini. Evet.
Tabii.
Bombanın <laughs> tesirinde kaldı.
Tabii tabii.
İddiayı kaybetti ama arabanın tekerleklerinin dönmediğini gördü.
Tabii.
No, bunlar bana beddua etti galiba.
O bomba atın. O
Bizim
<laughs>
bomba tabii.
yemimizi yedi dediler.
Bir de o bombadan sonra ortak sis oldu biliyor musun?
Orada <laughs>
Duman, sis, böyle. <laughs> Yani o an bir araba olarak gördük biz onu.
araba olarak gördü.
Ya uçak olarak görseydik?
Şimdi ben ben de yangına körükle gittim, her türlü kazanacağım
Ya.
<laughs> Tabii e,
nasıl olsa.
Ne fark eder değil mi?
yani kim kaybederse kaybetsin, ondan bir bira,
He, kaybeden aynı he.
E o
Allah <laughs> bereket
<laughs>
zaman o zaman sen de beni zayıf halka gördün.
versin.
Evet.
Lapin. <laughs>
Evet.
Daha yeni mi anladım?
Bir de baktın ki ondan hiçbir şey alamam.
<laughs> Evet, uyanık davranacak yavrum.
Ben Kemal'le ortak çalışıyordum.
Aa,
Ya, daha yeni uyandı, daha
Allah bereket versin.
evet. Ay iki, iki uyanık beni acayip
yeni. Yeni çaktı, yeni,
<laughs>
yemledi.
daha yeni uyandı.
Aa.
yirmi dört saat sonra uyandı. <laughs>
Aa.
Neyse biz biraları koparttık.
Tabii canım.
Dondurmayı koparttık, yalıyoruz.
Ben ekmeğime bakarım abi, bana ne ya? Kim kazanmış?
<laughs> Ben diyorum diyor yalayacağım diyorum, sen yala diyor, ben de bira içeceğim.
Balıklar yandı.
Ya yanmaz, yanmaz. Gel ya.
Oho.
Yandım.
<laughs>
Kim kaybetmiş, kim kazanmış? Bana ne ya?
Kasa kazanır.
Evet.
Oo maşallah.
Bak tam zamanında
Aa,
Tam zamanında.
söyledim.
ben zamanını biliyorum işte.
Yani bir kaybeden <laughs> olarak tabii ki.
Kaybedince balıkları da kaybettim.
Kaybedenler kulübü.
<laughs>
O da pişti, en son koyduk onu.
Yok yok. Ufak o.
Olsun. Ben dondurmamı yaladım ya.
Ya, ha?
Biralarımızı da içtik.
Aynen.
E Allah bereket versin.
Bundan sonra dondurmanın adı ne? Yalamalık.
Yalama dondur.
Yalamalık. Allah kesene bereket versin.
Dondurma demiyoruz, yalama.
Ha, yalama.
<laughs> Yalamalık. <laughs>
<laughs>
Ay.
Evet. Sen kazan bizi yiyelim.
<laughs>
Ben de seviyorum çünkü ama gözü denemedim.
Tamam.
Şimdi kelleleri yemeye çalışacağız.
Yiyeceğiz, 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 yiyeceğiz. Yiyeceksin.
Kemal sağ olsun bize bir takım e, şeyler gösterecek. Balığın yanağını yiyeceğiz.
Gözün arkası.
Gözünün arkasını yiyeceğiz. Bu şimdi bizim ilk e, balık.
İşte on numara işte var ya bak.
Yani deneyimimiz değil mi?
Oo,
Zeytinyağında.
Ben bu balığı ilk defa yiyorum.
işte benim bu.
Şimdi zeytinyağında soğan ve
Oo.
Oo.
patlıcan.
Yemede yanında yat.
Evet.
Bak şimdi bak şimdi olay.
Siz yatın.
Şimdi olayı görün.
Ben yerim.
Olay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dedem de öyle diyordu rahmetli.
Aa, öldüm.
<laughs>
Bizim rahmetliler de kırmızı ışıkta geçiyordu. <laughs>
Abi ama var ya şimdi bunun lezzetine doyamayacaksınız. Ben size söyleyeyim mi?
Of of, patlıcanlar, soğanlar. Ve burada pişirilmek için bekleyen balıklar.
Evet, daha evet daha var tabii. Bunlar sırasını beklesin. Şimdi bunu yeriz.
Evet, bunlar pişirmek. Tavalık olanlar falan hepsi burada.
Of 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 of.
Of of yok.
Şimdi Kemal Bey sağ olsun.
Bak, bekleyenler de çok.
Böyle. Yani bekleyenler kaç? üç, beş, altı tane. Oo, yedi tane.
Of of of.
Hmm.
Evet. Afiyet olsun. Hadi bakayım.
Bu biberler acı değildir
Hadi, hadi.
Ha şu açık acı değil.
değil mi? Açık renkliler.
Şunlar acı değil. O, o da acı
Ha.
Onlar mı acı değil?
değil. O da acı değil.
Ha, acı, acı olmayanlar.
Aa, şunlar çok ilginç. Bu acı değil mi?
Acı değil o.
Bu acı değil mi?
Aa.
Şunlar acı değil. Değil.
Bakıyorum. Şuna bakıyorum.
Öyle biliyorum.
Aa, bu çok güzel.
Şimdi Gülşah sen rakını dolduruyorum.
Oo, bu kadar lezzet olmaz ya.
Lütfen. Hı?
Sen biran var. Biraz doldurayım.
Benim bir doldur, doldur, doldur.
Doldur doldur rakı doldur. Doldur. Doldur meyhane. Aa bizi yazsana. Doldur meyhane.
Doldurur.
Ama sen çekim yapıyorsun.
Doldur be meyhaneci.
Senin, senin
Ben açayım.
Çekim yapıyorsun.
telefonun.
Aa, benimki.
Doldur meyhaneci.
Aa, internetin gitti.
Aa, aa.
Telefonum nerede?
Evet.
Tamam.
Ayranımız Efe ayranı. Efe doldur.
Evet, Efe ayranı.
Oo, Efe.
<laughs>
Efeler gibi hey.
Ay, ben böyle biber görmedim ya.
Çok lezzetli.
Bu acıdır dedim.
Benim emeğim. Hepsini ben diktim ha.
Süper. Vallahi
Aa,
Eleme.
emeğinize, vallahi emeğinize sağlık.
ellerine sağlık. Harika.
Eleme göz nuru.
Yani Ağzına biber tadı geliyor yani.
Oo.
Tabii.
Lezzete bakar mısın?
Dur kedicik dur. Bak anlıyorum seni ama önce
Ay dalıyla ya, ben bunu çekerim ya.
<laughs> Acı o, dikkat
şöyle.
Tamam. Bu acı mı?
et Gülşen. Acı o.
Tamam,
He, aa,
Çek
sadece o zaman
olmaz olmaz,
bana ver.
fotoğraf çekiyorum.
hayır hayır.
Sadece çek.
Sana veriyorum.
Kedi atlayacak, hayır olmaz.
Göster bana.
Evet.
<laughs> Göster verme.
Acı Sevenler Derneği.
<laughs> Evet sen çatalın buradaymış.
Aman ben acı.
Aldım. Ne oluyor?
Hocam bu kaslı balık çok harika ya.
Nasıl? Nasıl lezzet?
Hmm, mükemmel.
Ustada lezzet, kasta değil. Hı.
Usta lezzet tabii canım. Yani şimdi bunu sen tutmuşsun.
Böyle gerçekten Melanur çok güzel balıktır.
Melanur.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Haydi haydi.
Ayranını al.
Sağlığınıza.
Haydi sağlığınıza.
Yayır, yayır ayranı.
<laughs> Yayık ayranı.
Kediler miyavlıyor. Ayran mı versek?
Al ekmek, ekmek düşmanı al.
Vallahi.
Ayran mı versek?
Vallahi Melanur'un
Ha. Gülşen, bu, bak kelle burada. O senin yerin oldu.
Oo.
hmm.
Şimdi her şeyi çekeceğim ben.
Buradan.
Bu, bu da senin üretim mi?
Hepsi hepsi benim. Hepsi hepsi ben diktim.
Oh harika ya. Bakayım bir.
<laughs> Hayatta bahçede anlamayan adam bahçıvan oldu.
Hmm.
Vay be.
Hayatımda bir şey dikmiş adam değilim ben. Ama
Hmm.
Hocam biz de dikmedik. Ne yapacağız peki ya? Canımız istiyor. Ben daha bir maydanoz yetiştirebilmiş adam değilim ya.
ben de öğrendim ama usta oldum. <laughs>
Yani inan
Severek yapacağım.
sever ya sevi, seviyorum.
Severek. Biraz da tabii elde gel elde gelecek tabii, elden gelecek.
İs, tabii tabii. Ya biraz bilgi yetiyor esasında ya. Ama biz senden tanıştık ya, bilgiyi alırız.
Evet.
Deriz böyle böyle sıkıntımız var.
<coughs>
Of.
Hı, toprakla şeyle alakalı değil mi?
Ya paraya bakalım. Verirsin üç beş lira hesabını, İBAN'ıma.
Değil mi?
Ya ne olacak canım? Arkadaşlar üç beş İBAN'a geldi mi her şey çözülüyor.
Bilgi parayla.
Takipçilerim yani bağda bahçede sıkıntınız varsa İBAN'a atıyoruz, sorun çözülüyor.
<laughs> Aynen.
He.
<laughs> Her türlü bilgi veririm.
Yok öyle bedava bilgi falan.
Neyse ben şuradan da takılayım.
Oo, karışık.
Ben çift ben çift e, süt içiyorum.
<coughs> Daha balığın tadına bakmadın mı?
Şimdi bakıyorum. Ve ekmeksiz
Bak da gör. Bak da gör.
Ben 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 buradan deştim.
bakacağım ki bu derisini yiyeyim mi?
Bu balık böyle. Tövbe estağfurullah. <coughs> Tabii yiyeceksin ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<coughs> Asıl, asıl lezzet,
Sen sen bana bakma hayatım. Ben ben şimdi
Asıl orada.
lezzetli yer orası.
kibarlık yapıyorum burada da biraz sonra dalacağım.
Hmm. Hmm, çok güzel.
Asıl lezzetli yer orası.
Hocam bu yağlı
Yok, geçen sefer, çok
O.
yağlı balık mı? He, estağfurullah, özür dilerim.
özür dilerim bebeğim. Geçen sefer bütün derileri e, kayalıkların üstünde bıraktık ya.
Ayırdık.
Ya.
O yüzden.
Hmm.
Ha o o pullu.
Onlar pulluydu.
O bolluk kebaptı.
Hı hı.
Bu pulsuz mu?
Hı hı.
O temizleme. Pullu, pulsuz bu. Temizledim ya.
Hmm.
O direkt puluyla pişirdik o.
Yağlı balık çok güzel.
Peki Kemal şunu sorabilir miyim? Yani bu konu hakkında balıkçı, Balıktaysan Mutlusun kanalındaki hani takipçilerim için. Balığın pulu neden temizleniyor?
Neden? Pul yok, şu dış pul.
Pul, yem, pul yenmez ki ya.
Pul yenmez. Yani pişerken yağ mı bulur?
Tabii canım yapışır. Yapışır yapışır ya. Pul,
Yapışır.
Hmm, zararlı.
pullu yenmez zaten.
He, yani tersine tersine temizliyoruz.
Ya kılçık gibi düşün.
Hmm.
Kılçık gibi zarar verir.
Tabii tabii. Yani yutarsın önemli değil. Ama lezzet vermez.
Evet.
Ye, yiyemezsin zaten.
Hmm. He, yedirmez sana.
Tabii canım yemez.
Hı hı.
Yani öyle şey olmaz.
Peki şu böyle kabuğunu soysak falan böyle yapsak o da olmuyor değil mi?
Yok yok öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani pul, bütün balıkların pulu alınır.
Yani tuzlu balık yaptığımız gibi. Tamam.
Ama sadece bokluk kebap yaparken yani işte tuzda balık diyor zaten.
Hmm. Ha, tuzla balık.
Yani
He, he.
buranın yöreleri işte öyle diyor, bok kebap diyor.
Ha, onu ben görmedim ya. Deminden beri tuz diye şey yapıyorum.
Aa,
Hı.
O zaman
Lütfen.
çarpıyorum.
bunu pulunu almasın. Niye? Balık yanmasın diye. Bol tuza yatırırsın.
Hmm. He.
İki tane tuza yatırırsın.
Tamam.
Ondan sonra e, balık e, yanmasın diye
Hmm.
tuz, tuzla beraber bir ateş atarsın.
Tuzla. Hı hı.
Ama e, ne çok kızgın ateş olacak ne de yavaş ateş olacak.
He.
Orta.
Orta ateş.
He, orta ateş olacak. Anladım.
Hızlı ateşte yakarsın, yavaş ateşte kurutursun.
Hmm.
Hmm.
Peki boklu balık derken o günü sen organlarını aldın değil mi?
Ya bu ne?
He?
Organlarını aldın.
Ne zaman?
Ortasını kestin. O hani mercandan çupralar vardı ya.
Yok yok almadım hepsi. Hep öylece attıydım ben onu.
Ana sonradan mı ayırdık?
Tabii. Tabii, tabii o içiyle öyle pişer o.
Aa, hani sen diyordun ya boklu balık. Bak biz boklu balık yemişiz.
Yani ama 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 ben bir şey söyleyeyim mi?
Demesen iyi olurdu.
E, ben bir şey söyleyeyim.
<laughs> Ama Çanakkale'de boklu
Çatal ver abi.
Hocam.
balık yiyorlar.
Aa,
Öyle değil mi Kemal?
Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
He.
Hayır. Yani öyle diyorlar da.
He.
Melaların, çupranın zaten mercan pisliği olmaz.
çevireyim mi ben?
Yok yok.
He, pisliği olmaz.
Melaların. Kabuk işte.
Aa.
Hmm.
Onlar pisliği olmaz zaten. O küpez falan olduğu zaman bazı küpezler de.
Aa.
Pislik derken?
Ya karnı ya bağırsak.
He he he.
Pis değil yani.
Ya yerken atılır o pişerken ya.
Ama şey, hayır zaten şey e, burada toplanır.
Yemedik ki bağırsakları.
Balığın burasında toplanır.
Ha, şu kısmı, bu, bu boğaz kısmı.
Balığın burasında bütün şeyler ciğeri onu toplandı.
Hmm.
Zaten bu tür balıklara zaten e, içinde pislik olmaz.
Hmm. Olmaz.
Tabii sar, usu sarpı olsun, kefal olsun onlar da olur. Bunlar da olmaz.
He, bunlar soğanlar, patlıcanlar.
Şimdi Kemal abi bunun neresini yiyoruz?
Hı. Bir dakika.
Hmm. Bir de ben de tatmak istiyorum ya, deneyimleyeyim.
Şimdi
Şimdi bu kafası.
Bu yana.
bak bak şu et bak şu et kısım şu et kısım onu yiyorsun.
Yanak değil mi? Oh.
Bak böyle.
Bana bir yanak verebilir miyim?
Aslında var ya yiyese böyle bak bak.
Ya. E, balığımın kafasını yedin.
Ya, uyanık olacak.
<laughs> Balığın kafası. <laughs>
Uyanık ol.
Bana ne kaldı? Ver.
Ha şimdi onların etini ye, kemiğini ayır. Bak.
<laughs> Gösterirken yiyor.
Bak. Bak şunlar tatıyorsun bak şu gözünün.
Hmm. Aa, yok gözünü yemem.
Gözünün arkası neresi hocam? Gözünün arkası neresi hocam?
Gözü senin olsun.
Bak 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 bak. En güzel yer bak.
Vallahi gö- gözü gerisi <laughs> oldu.
<laughs> Gözü bunlar değil mi? Kabukta oluyordu geri. Bu sanki yandı gibi hocam.
Hmm, var mı?
E, balığın gerisi neresi hocam?
Bunu alacağız.
Yok, bunun, bunun gerisi olmuyor ya.
Olmaz mı?
Ha?
He?
Balığın gerisi olmuyor canım.
Aa, muhakkak vardır.
Yok balın geri.
Onu göremezsin.
Var da biz yemiyoruz.
Ona bakarsan <laughs> tavuk dişi mi erkek mi nereden bileceksin? Balık tutun e, sorsalar erkek mi dişi mi nereden bileceğim?
Şakayı bırak da ben her yerini yedim balığın.
Ne? Ha öyle o.
Maşallah maşallah.
Kafasını falan yedim bak, bir şey kalmadı.
Nasıl benle?
Helal olsun hocam.
Sen bana, a, a, sen bana
Kıyak abimsin.
Helal olsun.
takıl bak daha dur.
İsmail'in de kulakları çınlasın buradan. İsmail Darıcı.
İsmail kulaklarını çınlasın. Darıcı.
Canım arkadaşım, pardon benim canım kardeşim.
Ünlü ünlü ritimci.
Evet.
Değil mi? Yanlışım yok.
Perküsyoncu, evet.
Perküsyoncu.
Kulakları çınlasın.
Oo.
Onun sayesinde öğrendim.
Oo.
Oo, kıyak abimsin, helal olsun.
Kıyak abimsin. Dur lan. Al.
Selamlar ona.
Ha tamam. Fazla ciyaklama.
Hı.
Bu ufaklığın mam şey yavruları var galiba.
Var birkaç tane şunu.
Hmm.
Ekmeğine salla. Ha.
Ben de patlıcana hayır diyemem.
Oo.
Ben şurada şimdi
Çok sıcak ama dikkat et.
Dikkat et.
değil mi?
İçi de sıcacıktır.
Ay ben de dayanamadım.
Yakar. Yakar.
Oo. Ezdim o yüzden.
Ben ben kediyle
Oo.
Yakar.
paylaşıyorum yiyeceklerimi şu an.
Şimdi var ya ona soğan bak.
Şöyle soğusun.
Ona ne yap biliyor musun?
Ah.
Soğan soğan bak.
Neyle neyle soğan? Ben de kaçırmayayım.
Bak bak bak. Şunu şöyle yapıyorsun. Bak biraz bir parça soğan.
Hocam senden ders alalım. Dur lan kedi.
Bak bak bak.
Hocam sen oradan al.
Şurada. Parça ha oradan ha. Ha kaptır kaptır ya.
Ya.
Oo, kapış.
Vay şeytan vay.
Ya ben ne dedim ama biraz önce, ben meleğim dedim.
Hmm, ha, şeytan. Şeytan ha.
Yerine göre. Yerine göre. Şeytan yerine göre.
Hmm.
Oh. Üfle üfle.
Nasıl ama?
Nasıl?
Dur,
Hmm.
Şey içinde ne var?
üflüyorum önce.
Soğandan şey mi var?
Pişmiş patlıcan ve soğan.
Vallahi takipçilerim bak görüyorsunuz ben daha hiçbir şeye başlayamadım. Sadece çatalla şunu yiyebildim ama biraz sonra dalacağım.
Soğanımız pişti. Ben bunu kapatıyorum. Balığı sonra atacağım.
Hmm.
İkinci porta yavaş yavaş
Tamam, sıcak
Sen
sıcak.
sıcak sıcak.
takipçilerine çalış.
E, olsun, onlara da değer.
Biz midemize çalışıyoruz.
Olsun.
Hmm. Hayır.
Benim için takipçilerim.
Oh.
Evet hocam.
Şöyle. Hadi bir şey.
Kemal'im her şey için çok sağ ol.
Oh.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet şeker.
Oh, ayran da iyi gitti. Dün ayran ayran dedik. Hmm.
Hmm.
Ya ayran diyorsun şimdi gerçek ayran.
Yavrum dur. Bak takipçilerime seni hediye edeceğim.
Güzel.
<laughs>
Muhteşem oldu. Ellerine sağlık.
Hmm.
Gerçekten her şey için çok teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Muhteşem.
Yani izlemeyen, e, izleyemeyen takipçilerim için söylüyorum. Kemal Bey'le denizin ortasında tanıştık.
Muhteşem yani. Muhteşem.
Sağ olsun geçen sene bize, biz aç kaldık.
Allah gönderdi bize.
<laughs> Allah gönderdi. Karnı aç karnımız <laughs> aç karnımızı doyurdu bize.
Denizde Allah gönderdi bize.
Mercan e, yedirdi, çupra yedirdi. <laughs>
Denizde neredeyse yağmur yağmak üzereydi. Aa biz dedik aç kaldık, balık tutamıyoruz derken bir baktık ki miyav miyav miyav.
<laughs>
Aa bir baktık Kemal abinin botu. Sağ olsun bağladım.
Baktım bir şey, denizdeki şaşkın ördek dolaşıyor. <laughs> Bunlar yabancı dedim kesin.
Ördekler mi?
Değil mi? Uzaktan yabancı olduğumuz nasıl belli değil mi?
Ya anladım. Bize de, bana doğru geliyorlar.
Bir de çapa yok, bir şey yok.
Dedim kesin bir şey soracak bunlar dedim.
<laughs> Sorduk.
He. Balık var mı veya yer nasıl var şey yer soracak falan anladım ben zaten.
Ama iyi oldu, iyi tanıştık.
Vallahi iyi ki.
İyi ki.
O gün de çok güzel geçmişti, muhteşemdi.
Ya evet, çok eğlenmiştik ya.
Çok çok.
Yani yeni tanışmamıza rağmen sanki böyle hani on yıllık <laughs> değil mi?
Aynen, sanki yıllar boyu tanışmış gibi böyle bir
Değil mi?
on yıl.
samimiyet, bir
Aynı
<laughs>
canlanlık.
şekilde oğlunuz da öyle.
Evet evet, çok teşekkür ederiz kendisine.
Öyle o öyle, o da öyle yumuşak canlı.
Evet.
Ay ay ay.
Baba oğul balıktalardı. Bana e, pişkin soğan vermeyen Gülşen çatalı yamulsun.
Yo bak vallahi
<laughs>
Al.
yamulmuyor ama ah. Oo bak görüyor musun
Al.
Oo.
işte ne varsa.
Al.
E, vallahi ne varsa Kemal'de var ya.
Yani sırf benim çatalım yanmasın diye niye sağlam çatalım.
Sa kral adamsın ya. Vallahi var ya. <laughs> Çatalı yamulmadı.
Yo benimki benimki yamulsa da olur, ben
O <laughs> yamuk çatal.
<laughs>
böyle de olur. <laughs>
<laughs> Hmm.
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını biz üçlü grup olarak devam ediyoruz.
Aynen. Biraz biraz şakalı da yapalım.
Mamamızı yiyelim.
Biraz şakalı.
Ayranımızı içelim. Rahat rahat şakalarımızı yapalım. Görüşmek üzere, ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın. Like like.